Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin El Bab'tan uzak tutulmaya çalışılmasına asla müsaade etmeyeceklerini, Münbiç'i de terör örgütü PYD'den temizleyeceklerini söyledi.
Özgür Suriye Ordusu mensuplarıyla birlikte Trablus'tan başladık. Ray'den Dabık'a kadar indik. Şimdi sırada birileri ısrarla Özgür Suriye Ordusu ve Türkiye'yi El Bab'tan uzak tutmak istiyor. Tabii biz bu ısrarın gerisindeki niyeti biliyoruz. Biz DAEŞ terör örgütüyle, PYD, YPG terör örgütleriyle bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Hatta en kısa sürede Münbiç'i PYD terör örgütünden temizlemekte kararlıyız. Ya çıkacaklar, terk edecekler, Fırat'ın ötesine, doğuya gidecekler, gitmedikleri takdirde gereğini biz yapacağız. Şu anda Suriye'de oluşturulmaya çalışılan her terör bölgesi bize yönelik doğrudan bir tehdittir. Hangi isim olursa olsun fark etmez. Türkiye'nin gözünde hepsi de bir an önce kafaları ezilmesi gereken terör örgütleridir.
29.
Ve dünyayla ilgili meseleleri anlatırken mazeretler getirildi.
Muhtarlar Toplantısı'nda konuşan Erdoğan, 1 Mart tezkeresinin reddedilmesinin hata olduğunun bugün daha net görüldüğünü söyledi.
Elbette bu arada 2003 yılı 1 Mart'ında Irak'ta başlayacak operasyona aktif şekilde katılmamızın önünü kapatan hükümet tezkeresinin reddi gibi hatalar da yapıldı. Bugün Irak'ta işlerin bu derece içinden çıkılmaz bir hale gelmesinin sebebi Türkiye'nin o operasyonda etkin bir rol üstlenmemiş olmasıdır.
Cumhurbaşkanı, Türkiye'nin Irak'ta yaşananlara kayıtsız kalmayacağını da vurguladı.
Irak'ta da varız. Daha etkin şekilde var olmayı sürdüreceğiz. Musul'daki, Kerkük'teki kardeşlerimizi yalnız bırakamayız. Irak'ın göz göre göre bir mezhep savaşına itilmesine rıza göstermeyeceğiz.
Erdoğan'ın gündeminde Fethullahçı terör örgütü soruşturmaları ile ilgili mağdur edebiyatı da vardı.
Bu şehitlerimin aileleri benim mağdur değil mi? Bu gazilerimin aileleri mağdur değil mi? Benim milletim o gece yaşadıklarıyla bu mağduriyeti yaşamadı mı? Kim ki bunlarla ilgili FETÖ terör örgütünün mensupları sebebiyle mağduriyet edebiyatı yapıyorsa kusura bakmasınlar, ihanet içindedir. Bu kadar açık konuşuyorum.